Merhaba arkadaşlar. Efra. Lan. Hadi gelin gidelim.
Ak akşam oldu lan, sabah yapın. Biz videoya başlayana kadar iki gece geçti Minecraft günüyle.
Hadi. Hadi gelin. Hadi gelin.
Bir dakika, bende lag başladı.
Allah Allah.
Hadi bir şey olmaz gel. Hadi bir şey olmaz.
Lan vurma.
Toplanın. Ya vurmayın oğlum, gelin.
Ya ben girmeyeyim ya. Vazgeçtim.
Ben ağaç kesmeye gidiyorum.
Ben de köylülerin odunları çalıyorum. Vallahi mı?
Yok ben vallahi kendimi survival yapacağım. Aa creeper kafamda patlaması iyidir.
Direkt Hamachi'yi indirsem ya.
Lay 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 lay. Onu kim kırdı?
Hamachi.
Açlıktan öleceğim abi.
Ha, köylüler ne satıyorlar lan?
Ya ben de
Öldürün köylüleri, öldürün.
Ya niye öldürüyorsunuz oğlum? Köylüler satıyor bir şeyler. Saf mısın?
Onlar kafir, onların sattıklarını alamayız biz.
odunla dövüyorum. Islak odunla.
Ben evimi buldum lan.
Al.
Burası benim evim.
Kafirler. Ben ıslak odunla dövüyorum.
Burası benim evim bak. Buraya sahiplerini döverim. Orası saat kulesi değil, orası kilise.
Burası benim
<laughs>
kilise. Benim ora.
Ay sizi kafirler. Ay sizi kafirler.
Hamachi indirdim ben.
Lan çıktı git, çıktır git lan. Çıktır git.
Ya oğlum siz ne evi taşıyorsunuz lan? Ben şuradan et taşıyın, et yapın, et. Avlanın. Ben şu an ağaçlara saldırdım.
Ben şu
Ama map'te bir tane şey olmaz. Adam alın, tüm evler benim.
Benim evime girme, girsenize bir. Bak ne yazıyor evimde.
Gireni.
<laughs> Evimi seviyorum.
Hamachi yüklüymüş bende.
Tamam. Tamam. Oğlum lan sen, sen buraya gel. Biz videoyu çekmeye başlattık. Tamam bak sana verdiğim yere gel, tamam.
Ben de köyde, ben köyde yaşayacağım. Ben eğlendim.
Tamam gel buna. Oğlum kuyuyu kapattınız değil mi? Şu an ölüyorum. Açlıktan ölüyorum. Açlıktan ölüyorum.
Burada bedava ev var.
Kim yazdı bana Hidayet elli dokuz şifre yüz yirmi üç diye?
Ben ben. Ama açığa gel.
Tamam. Tamam.
Evet oğlum o da gelirse çok fena lag olur ha.
Aynen.
Bir de benim bilgisayarım bir söylemiş miydim?
Ne?
Lan
Hiç yok benim bilgisayarım. Laptop'tan biraz daha küçük. Ama hiç kapı
benim evimi bu.
Sordum.
Oğlum hadi ben, ben odun topluyorum vallahi ya. Siz ne yapıyorsanız yapın.
söyleyeyim, kapısız evler olacak. Kapısız evler benim.
Benim. Benim lan. Tam çıkıyorum.
Ya oğlum kavga mı ediyorsunuz ya?
Kim?
Evimden çık o zaman. Evimden çık o zaman.
Ronaldo bak.
Fakat söylemiş olayım, Hamachi'yi kullanmayı ben pek bilmiyorum.
Ama zaten kullanılmaz ki doğru düzgün ya.
Bir tek yazınca çıkacak mı? Şifreye gireceğim.
Hayır bak ne yapacağım biliyor musun? Hamachi açık mı şu an?
Dur.
Ya ben domuz kesiyorum ya.
Ben sana kurunca, kurunca söylerim, tamam mı?
Tamam.
Siz şimdi ev kavgasına devam edin.
Tamam.
Kafirler, size domuz eti getiriyorum.
Ya öf ya Emre benim e, alacağım evi almışsın.
O orası benim evim bak. Ben oraya yazı da yazdım. Bir şey daha yazacaktım da boş ver, yazmayacağım.
Gördüm. Tam ezan okunuyordu oraya baktım. Allah belanı vermesin.
Kilisenin üstüne de şeyler yazdım.
Aa baktım. Allah yok etsin bu kiliseyi za.
Lan kilise
Herobrine çıksa bize ne yapar?
<laughs>
Allah'ım duyuyor musun bizi? Öldüm. Açlıktan ölüyorum. Bir kalp canım kaldı. Bir kalp canım kaldı.
Zay.
Öldüm.
Abu da.
ben ben ya.
Siz uğraşın oğlum, siz uğraşın. Ben madene iniyorum bile.
Yaşasın kuruldu. Başlatılıyor Hamachi.
Dur Mehmetcan senle ay şey Emre senle beraber gidelim.
Kurdum Hamachi.
Öldüm. Abi direkt
Ben de taş toplayacağım, bekle.
Hamachi için bir at seçeyim. Baha Özçelik.
kurdun mu?
Taş toplayayım ben.
Kurdum kurdum.
Hoppa.
Yoklama yapılıyor abi. Böyle bir şey mi olur?
Dur yoklama açıldı. Hazır diyecek orada. Hazır diyecek. Orada
Ya oğlum takılın
Baha.
hazır dedi mi?
ya. Ben tek başıma takılmak istiyorum lütfen.
Hazır dedi mi?
Bu alana ağlarınız ve işletiminiz listelenmektedir. Bu anda çevrimiçi durumdasınız. Ancak bu bilgisayar henüz bir Hamachi ağının üyesi değil.
Tamam Hamachi üyesi ol.
Gronk ne yapıyorsun?
Hamachi'ye katıla tıkla. Benim dediklerimi yaz. Benim dediklerimi yaz.
Şimdi ben mevcut bir ağa katıl dedim.
Tamam Hidayet yüz, e, Hidayet elli dokuza katıl.
Hidayet elli dokuz şifre
yüz yirmi üç.
yüz.
Ben maden buldum oğlum ya.
Oha burada yarık var.
Evet ben maden buldum ki.
Parola reddedildi diyor. yüz elli üç değil mi? Ha, yanlış yazmışım.
yüz yirmi üç. Oğlum köyün yanında hemen yarık var. Yok böyle bir şey.
Şifre.
Yarık dediğiniz cave biliyorsunuz değil mi?
Şifre bir iki üç mü?
Olsun.
yüz elli üç mü?
yüz yirmi üç.
Ben de yüz elli üç diyorsunuz zannettim abi. Hayda. Katıldım.
Oha altın.
Hidayet Arslan mı? Mehmet Can mı? Fırat bir mi?
Lan vurma.
Fırat ya sen tak. Tamam girdin mi?
Hangisine tıklayacağım?
Girdin mi?
Hı hı.
Birine tıklamayacaksın, I P ver şimdi sen buna.
Verdim. Al Skype'e gel.
Oo.
Skype'de verdim.
Aa.
Gel.
Beleş ray.
Tamam, şimdi Minecraft açınca direkt girecek mi?
Beleş ray.
Evet.
Tamam.
Oğlum Spander buldum. Spander.
Ya siz uğraşın abi, ben yünümü falan kesip yatak
Oha diamond buldum.
Yaşasın, giriyor, giriyor, giriyor.
Diamond.
Girdim. Yaşasın. Kenanos olarak girdim. Şimdi ne yapacağım direkt? Oğlum T P'leyin beni.
Ya gereksiz konuşmayın.
T P'lesene beni.
Dur dur.
Lan mağaraya
Abi lagdan ölüyorum biliyorsunuz mu şu anda?
Oğlum, benim bilgisayar hiç lag yapmıyor. Benim bilgisayar hiç lag yapmıyor beyler.
Ya lag yapmama değil oğlum. Lag olur. Benim bilgisayar lag yapmıyor diye bir dava yok ki.
Ne?
Öyle bir saçmalık mı var? Benim bilgisayar lag yapmıyor abi, o ne ya?
Lag yaptı pardon. Şimdi lag yaptı. Oğlum bir yer kıramıyorum lan.
Dur bekle, kırarsın birazdan. Oğlum ben diamond buldum.
Lan köy,
Diamond.
Ya ne yapak?
köylü evime girmiş.
Abi beni şey yaptı da hani siz başlangıçta bir şey yapmıştınız.
Hop. Bekle.
Yapsanız onu bana. Hiçbir şey kıramıyorum.
Gel. Dur hop yapayım.
O...
İsmin ne?
He?
Mert,
Kenan Nos. Kenan Nos. İki N ile. Tepten bakabilirsin. Kenan Nos.
Kenan Nos.
Kenan.
Oldun tamam.
Mert seni banlayacağım bak.
Oğlum dedim ben diamond buldum. Diamond.
Yine bir şey kıramıyorum ha. Geçtim. Gördüm birini.
Bana kimse karışmasın.
Ronaldo. Ne haber kafa? Ronaldo ne haber?
Lan bağırmayın lan. Allah belanızı vermesin. Bağırmayın be.
Ya ne çekiyorsun? Yerli Messi ne yapıyorsun?
Ya beni öldürüyor şerefsiz ya.
Kim?
Ha.
Kim?
Sen anlamazsın.
Kim abi? Kim? Bir köy buldum.
Oğlum biz o köydeyiz işte.
Burada bir şey yazıyor burada. Yerli mesleğinin evine girersen da Oo, da kazma buldum. Hem de tahta.
Onlar benim lan, alma.
Dur abi lag yapmış.
Öldür sen.
Lag yaptı.
Onları geri al. Onları geri al.
Ben bir çıkıp çıkıp gireyim. Lag Lag burada olmuş, tamam beyler.
Lapuz lazuli buldum.
Kemal.
Abi Ronaldo bir şey yapıyor ama ne yaptığını bilmiyorum.
Ha lapuz lazuli buldum lan.
Yürü git.
Ha, oğlum doğru düzgün oynayın şunu. Aha spawner.
Oğlum şu anda Ronaldo hiçbir şey yapmıyor ve havada uçuyor.
Tam spawner'a iniyorum.
Böyle bir şey var mı?
Oğlum sen de öyle ol.
Modus kullanıyorum bak.
Ha tamam vurma. Ha tamam vurma, lag düzeldi.
Ben de düzelmedim mal.
Vurma Ronaldo, vurma. Vurma abi. Vurma abi. Sağ ol kazma verdiğin için.
Yatağı olmayanı.